Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Blox Fruit'te meyve saklanmacı oynuyoruz. Bilmeyenler için öncelikle anlatayım. Bir çark var. Adaları değiştiriyor. Ya birinci sırada yapacağız. Ada seçiyor çark. O seçtiği adada biz meyveleri saklayacağız. Diğer kişi de bulmaya çalışacak. Gerizekalı gibi bulamayacağına eminim yanımdaki ama. Ben bulacağım. Hemen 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 fikirlerinizi alalım.
Geriye atmayacağım fruit yetenek.
Neyse videoya geçecek. Siktir et ya.
Tamam.
O zaman çarkı döndürüyoruz.
Bana da çevir. Bana da çevir.
Bekle, buradan göreceğiz. Çeviriyorum. Kendim için. Benim için bu şu anda. Tamam. Tamam. Şimdi sıra sende aga.
Ne çıktı? Ne çıktı? Ne çıktı?
Ya sana niye söylüyorum? Oh hell no.
Zaten ben senin
Yok yok, iki kere aynı şey olmaz. Hayır hayır, iki kere aynı şey olmuyor. Öyle bir şey yok. Aynısı çıktı.
bir tane adam yapmıyor.
Aynısı çıktı aga. Aynısı çıktı.
Ne çıktı?
Aga. Sana şey çıktı. Sana Kolezyum çıktı.
Hayır ya.
Bana da Snow Land çıktı. Ver lan çopumu ver, çopumu ver.
Sana ne çıktı?
Çopumu ver. Çopumu ver. Çopu ver. Helal.
Al. Sana ne çıktı?
Bana şey Snowland şura. Sen benim botumu bir sana sallıyor.
Senin altı çalışmıyor.
Ya bu adam beni takip ediyor. Sapık takip ediyor. Takip ediyor. Sapıklar tarafından takip ediliyor.
Ya oğlum.
Ya peşime. Sapık takip ediyor burada. Ne kodum? Elimi full oğlum sana gel. Hadi bakalım sen. Bir lan sana şu sandalye. Tam mükemmel yer buldum. Sen hayatta olamazsın.
You'll never find this.
Aga meyvem suya düştü.
Ne yaptın?
Meyvem suya düştü.
Yalan söyleme.
Vallahi.
Nasıl becerdin onu?
Nasıl düştü bilmiyorum. <laughs>
Ben de zaten bok gibi yere saklamışım.
Evet varmış bulunmaktayım kardeşim. Niye reset çek? Başlıyorum o zaman.
Başla canım.
Yok burada. Ne yapayım?
Ben nasıl
Yok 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 yok. Şuralara bir yere sakladıysan. Hell no gerizekalı. Aptal. Buraya gel buraya. Ho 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 ho.
<laughs>
Why so easy?
Tamam. Tamam, bir tanesi sana çarkı tekrar çevir.
Bam. Görüyor musun lan bunu? Ver lan Fred.
Çarkı tekrar çevir, ben saklayacağım.
Onu bana ver, onu bana ver. Şimdi ben saklayacağım onunla.
Çarkı çevir.
Ben saklayacağım.
Çarkı. Tamam, çarkı çevir.
O zaman çarkı çeviriyorum. Burada kalmış lan çark. Çeviriyorum. Bu sefer benim için ha.
Tamam.
Oo,
Ben de bulacağım, ben de bulacağım.
çok kötü Fred Village. Çok uzağa gitmemiz gerekecek. Ben spawn point'e dönüyorum.
Bekle.
3, 2, 1, başla. Bu arada yani 45 saniye falan bitti. Aga bu arada yani çok güzel. Bu şey abi anlamıyorum şunlardan. Bu hiç olmuyor. Şundan alabiliyor musun? Çok şeyler yapmıyor. Ekstra süre verdim hatta.
Neredesin?
Burada burada.
Geliyorum, enerji yok.
Ha buradayım.
Nerede? Ha, nereye koydun?
Ha, bak buradan geliyorum.
Oha!
Aga alınıyor böyle. Bak.
Görünmüyor gerizekalı, nereden alıyor?
Aga geri gel. Geri geliyorum bakayım, koyamadım bir daha.
Görünmeyen yere koymuşum.
Aga gözüküyor şekilde bak şuradan çok aradan.
Kanka böyle mi bakayım yani şimdi buraya?
Aga şuradan çok aradan gözüküyor yani.
Kanka ben buraya mal gibi geleceğim, şurada bakacağım. Ne yapayım?
Ya girdin buraya, girdin buraya, şöyle geldin, Allah Allah dedim gitti zaten.
Ben benim için çekiyorum.
<laughs> Tamam tamam al sen de sen yap. Sen de yap oğlum. Senin için çeviriyorum ha.
Evet.
O yüzden dur bir dakika şurada çevireceğim. Evet çeviriyorum. Ne çıkıyor, ne çıkıyor, ne çıkıyor? Geliyor. Oh, I got cook undersea.
Oh yeah, underwater çok iyi.
Dur arkama. Yamuk geliyor ama.
O zaman başla. Gel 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 gel. Sarı bitti. Gel.
Nerede nerede? Oraya çıkamıyorum. Bir de tepede yok dedi piç.
Öyle değil ya. Sen bunu bilmiyorsundur muhtemelen. Gel tepeye gel, tepeye gel. Takip et beni.
Hı.
Ananı satayım. Hadi al şunu, çok bekleme yapma.
Bir de kolay yermiş. Yani.
Evet, kolay yere sakladım.
Kolay yer. Aynen.
Yani kanka buradan aşağı yanlışlıkla düşsem bile bulurdum yani. Buraya bir de baktım buraya.
Ben içeriden girmedim ki, ortaları gezdim sadece ama. Şimdi şuradan bir çıkabilirsem kendim için çevireceğim.
Etrafın içine geçirdim ki. Çevir bak.
Buraya gel bu arada. Buraya gel lan.
Ne?
Reset çekeceğim, enerji lazım.
Ha, res atacaksan eğer önce meyveyi buraya bırak, öyle res at.
O zaman kendim için çeviriyorum, sen onu al. Çevirdim. Ve ya hayır, yine mi ya? Snowland.
Ha.
Direkt bulsam bu arada ağlarım, ciddiyim. Oraya saklamış olamam. O kadar da mal değilim kanka.
Kanka burada bilmediğim bir yer var.
İstiyorsan gel gir bak.
Ya bunun arasına bakıyorum.
Ha, istiyorsan gel gir bak. Bak.
Baktım zaten.
Gel gel gel. Gel bir. Şu an zamandan sayılmıyor, sana bir yer göstereceğim.
Orayı biliyorum ben. Zaten oğlum C2 oradan Nasıl gidiyorum?
Hadi gidelim lan.
Nereye gel?
Hadi gidelim az önce yere.
Rest
Buraya
Ya bırak tek yerler ben
Neyse şu anda araman başladı. Şöyle bir şeyler anlatayım.
Yok. Aa, burada. Burada. Oha!
Arkadaşlar video burada bitmiştir. İkimiz de gerizekalı gibi fruitleri kaybettiğimiz için bu gerizekalı öldü, ben ise fruit'i denize düşürdüm. O yüzden berabere kaldık. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bitmiş durumdadır kanka, ne düşünüyorsun artık ya? Ne kodum, vurma vurma. Vurma vurma oğlum, vurma niye vurma lan? <laughs> Neredesin amına kodumun yarrağı?
Gel buraya.
Şimdi geleceğim, bir anda daldın ya. Seni tutacağım, o zaman tutana kadar kaçacaksın işte.
Çok hızlı geliyor.
I coming for you.
Skillini kullanacak kadar şeyin yok. Eminen yok. Eminen yok.
<laughs> Eminen yok nasıl bir kelime? Ez, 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 ez.
Ne Amına koyuyorum.
Ez.